Merhaba arkadaşlar. Bozan Ailesi kanalına hoş geldiniz. Hadi sizlerle birlikte bir challenge yapalım. Ka- kardeşim Bertu diyecektim ama yok. Anne yok. Vallahi yok.
Buradayım.
Ha, buradaymışlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bu ne yapacağız?
Challenge'ı biliyoruz. Hemen Bertu arkasını dönsün. Başlayalım zaman kaybetmeden.
Bakıyor ama versen.
Yok.
Bir doğru.
Geç. Bismillahirrahmanirrahim.
Kımıldatma masayı.
Bunu koyduğuna göre başlangıç bu da.
Yo, istediğinle başlayabilirsin. Sıfır doğru.
Hayır bir. Bak.
Bir doğru.
Geçelim.
İndir, indir, indir.
<laughs>
Unutmayın.
Ama yeşilin rengi çok güzel cidden.
Tamam. Bertu, Necati hemen. Bertu masaya dokunma, masaya dokunma.
Çok.
Hiç doğru yok.
Sıfır doğru. Hiç mi? Nasıl iş?
Hızlı.
Sıfır doğru.
Geç bakalım.
Merak ediyorum. Masayı çok ellemeyin. Gidiyor yoksa.
Ben bunu böyle yapayım. Dur. Emin. Söyle.
Bir doğru.
Bir doğru. İndir, indir.
Bakma.
Ya yeter ya.
Bertu ittirmeyi unutma.
Tamam, hadi gel Necati.
Bana bakmadan şunu bir alayım. Bakmadım. Al.
Almadın. <laughs> Neyse boş ver Bertu. Ben geçen
Hı.
Bertu arkanı dönsene anneciğim.
doğru.
Ya.
Çok doğru.
Görmedim vallahi.
Üç doğru.
Üç doğru mu?
Ay.
Lan ben mi?
Ay.
Dönüyor. Nasıl ya? Neydi?
Yanlış. Şu da doğru mu? Hmm.
Hep böyle mi yapacağım ya?
Hızlı ol.
Annem güldü orada. Hep bunu yap. Ya annem.
Bir doğru.
Hayır. İki.
İndir.
İki anne.
İki. Evet, iki doğru. İndir Bertu.
Oy.
Tamam mı?
Necati geç.
Bismillah. Ne yapmıştım lan ben önceki tur?
Seri olalım mı birazcık?
Hayır. Hayır. Ay hep baktı.
Necati yavaş biraz.
Bertu bakıyor.
Bakıyor.
Vallahi bakmadım görmedim.
İki doğru.
Ya sabır. İki iki gidiyoruz.
Bir oraya. Hı, tamam.
Doğru mu? Bir doğru.
Bir doğru.
Hayır iki.
Ya.
Sonra. Hadi.
Tamam anneciğim.
Tamam.
O doğru olmuştu.
Son anlamız.
O buradaydı.
Tamam Miraycığım.
Mert yaptığında da.
<laughs> Bingo.
Doğru mu?
Bir.
Doğru mu?
Komple doğru.
Y- yemin et.
Evet.
Ama tahmin etmiştim ya.
Tamam hadi geçin yerinize.
İki round mı?
Geçin yerinize.
Daha demin, daha demin ben şunları ters yaptım değil mi?
Geç yerine Miray değiştirsin.
Sen de mi kırmızı, mavi, yeşil, sarı yaptın? Ben de onu yaptım.
Ay, kelebek.
Geç o arada biz oynayalım.
Hızlanın.
Hele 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 hele.
Bağırmana gerek yok. Ay. Ha, bırak.
Tamam.
Tamam başla.
İşte ilk Bertu başlasın bu sefer.
Tamam hadi geç. Aklımda çok şey, güzel bir şey var. Sarı kırmızı. Sarı kırmızı.
Bir.
Bir doğru.
<laughs>
İndir.
Bir şey olmaz.
Dedim ya.
Necati geç.
Gelsin. Oğlum gir ya.
Bir doğru.
Bir doğru mu?
İndir.
Hayır.
Hadi Özgür.
Ha evet, bir doğru.
Oğlum hangisi doğru? Ha tamam.
Sende bir doğru vardı abi.
Bertu çok sallama anneciğim.
Bir.
Lan bakma. Şöyle ne?
Bertu indirsene.
Kaç? Yine bir değil mi?
Evet.
Bekle. Sıvayı anlayacak.
Lan hadi ya.
Bertu cıvıtma.
Tamam. Bitti.
Ya var ya öbürü nerede ya?
Sarıyı doğru yapın. Abi Bertu geldiğinde sen de aynısını yap.
Aa, yapamaz.
Gir artık.
Bir. Bir doğru.
Bir doğru mu?
Bir doğru. Hadi Bertu.
Ha, biri doğru da.
Şimdi
Şuraya geç.
bunu böyle yapsak.
Hatta görmek istiyorum.
Böyle kaçtı ona.
Bertu şu anda söyleyemeyiz hiçbir şey.
Allah boşalıyor.
Ay pardon.
Sıfır doğru.
<laughs>
Evet.
Hadi.
Sıfır, sıfır, sıfır.
Aklımda çok güzel bir şey var.
Sıfır, sıfır, sıfır.
Tamam.
Neyse.
Ana bu böyle aklıma geldi ya.
Şimdi altta şu an eminim. İki de ya.
<laughs> Bingo.
Bekle.
Yes be. Aa.
Ya nasıl ya?
Doğru.
Tamam.
Hemen üçüncü tura geçelim.
Anne daha demin ben bunu yapmıştım.
Üç.
Annesini yapmıştım.
Üçüncü tura geçelim ve oyunumuzu bitirelim. Necati geri git.
Anne beş tur.
Ben başlayayım değil mi bir kez?
Miray karıştırsın. Bertu çekil.
Anne oyun dört tur olsun.
Kaç kaç?
Bertu çekil.
iki bir. Yo iki sıfır. Alıyorum ben net.
Anne anne dört tur olsa.
Ya hadi dizdin mi?
Miray karıştır. Tamamdır.
Arkamda.
Tamam mı? Tamam.
Bir doğru.
Doğru mu?
Bir doğru. Evet.
Bertu.
Masayı kıpırdatmayın. Yoksa devrilecek şu.
Tek atmam yok.
Hiç doğru yok.
Hı. <laughs> Tek attı.
Necati.
Ne yapmıştım? Ne yapmıştım ben?
Hani ben iki saniyeye geliyorum.
Hayır gidemezsin.
Bir, iki, iki doğru.
Doğru mu? <laughs>
Hadi Necati.
Tamam.
İki doğru.
Bak sanki. Biraz hızlı olalım.
Ben söyleyeceğim.
Söylesenize.
Hiç doğru yok.
<laughs>
Sıfır.
Yine aynısını yaptım değil mi? Değil mi?
Hadi.
Var sen her şeyi devri, deviriyorsun. Mm-mm.
Hiç doğru yok.
Sıfır.
Nasıl işte oluyor?
Hadi Necati devam et.
Ben de aynı.
Ya bakma. Tamam ben yaptım. <laughs> Net yaptım. Tamam.
Ya. Yapsana Mert. Hadi artık ya.
Belki bulamazsan yaptım.
Hayır.
Ya hadi artık.
Yanlış.
Hiç doğru yok.
Hiç doğru.
<laughs>
He abi aynısını mı yaptım?
Bertu doğruyu devirdin.
Az önce doğru yapmıştım bir, bir tanesini.
Oha hepsini mi?
Yok.
Ben...
Yok.
Bir tanesini doğru yapmıştın. Ondan sonra geri değiştirdin.
Bir doğru.
Nasıl bir doğru?
Ben de hemen geliyorum.
Oğlum nasıl bir doğru ya?
Abo bunun altından çok kötü akıyor. Hadi ya, hadi ya.
İki doğru.
Dışarıda bir araba sesi. Bakayım.
Necati neredesin?
Aha çözdü.
Buradayım.
İki doğru, evet.
Necati hadi. Ticari hadi.
Ne yapmıştım ben? Şöyle. Yok.
Miray sus. Bir doğru.
Bir.
Bir mi? Ya yeter.
Abi niye eğiliyorsun?
Hadi mi?
Bence de eğilsin ya.
Yapma.
Abi ne yapıyorsun? <laughs>
Bir doğru.
Ya yeter.
Bakayım.
Necati hadi gel hemen.
Ben hiç çekilmiyor ki.
Şimdi.
Üç mü?
Evet, bir doğruydu sende.
Hmm, sıfır.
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 Bakmasana.
Sıfır olduğu için bak.
Olsun.
Anne. Abim tam tersi yaptı. Değil mi? Suyu hep alta döktünüz.
Merhaba.
Anne dizime bak.
Bertu biraz bu tarafa gelir misin sağa?
Ya Bertu sen de var ya lan.
Sağ tarafa gelir misin?
Alta ne koymadım?
Sağ tarafa gelir misin?
Biz niye söylüyoruz?
Alta ben ne koymadım? Dur bir. Sarıyı koymadı. <laughs>
Hadi ya.
Bingo.
Bingo!
Bingo!
Bingo mu? Bana hile var.
Bingo, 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 bingo.
Hile var. Hile var.
Bakayım.
Sarı, yeşil, kırmızı, mavi.
<laughs>
Bingo.
Hile var. Hile var.
Düşüreceksiniz.
Evet
Düşüreceksiniz.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Beğenip abone olup beğenmeyi.
Unutmayın, şu tarafta beğenme tuşu, bu tarafta abone olma tuşu. Şu an lütfen basınız.
Altında yorum var. Yorum atarsanız seviniriz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.